Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber P U B G videosu geldi.
Team match, let's go.
The blue team has scored for the first time! Cover me! Killing spree for the blue team! Killing spree for the blue team!
Arkadaşlar, oyun kasıyor, o yüzden oynayamıyorum ben. Yani siz beni biliyorsunuz.
Killed! Cover me!
Uzi'yi severiz arkadaşlar. Burada arkadaşlar. Hayır. Yapma be canım bir arkadaşlar. Ben U M P oynamayacağım. M dört. Arkadaşlar oyun kasmasa oynayacağım.
The blue team in the lead.
Burada. Bomba hayır. Bari bombaya ölseydi arkadaşlar. Ben de Uzi'de aldım da Uzi yapayım. Daha bir kilim olmasına rağmen güzeldi arkadaşlar. Yani böyle oynayabilmek. Bombayı aldım. Burada.
Killing spree for the blue team!
Ses alıyorum yani arkadaşlar.
Oyun bayağı bir kasıyor arkadaşlar. O yüzden öldüremiyorum adamları. Uzi'sini alacağım adamın. Uzi'yi de kaçırmak istemiyorum. Çok şükür. Canlar bir arkadaşlar arkada. Bunlar bana oynayacaklar eminim. Benim bot oynadığımı biliyorlar. Ama bot değilim. U M P ile başlıyorum arkadaşlar. Nereden geldi? Aa, buradaymış. Görmedim. Arkadaşlar oyun bayağı kasıyor. Arkadaşlar oyun kastığı için oynayamıyorum. Bizim ekip öldü mü? Bayılmış. Hayır, bizim ekip patlatacaktım ama. Efendim abi.
Great, you're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left. Clear! Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Reloading!
Blue team victory.
Tabii ki de bizim kadar değil arkadaşlar. İyi oynadılar. Gördüğünüz gibi şuradan ödüllerimi alayım. Royal Pass aldım. Arkadaşlar ee, P U B G oynuyorsanız ismi, ismini söylüyorum. Hemen e, ismim kötü olabilir diyebilirsiniz. Zevsoz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuraya çekeyim Levsoz gördüğünüz gibi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
The blue team is unstoppable! Killing spree for the blue team!
Arkadaşlar biz girmeden yargı dağıtıyorlar. Nasıl bir şey? Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, oyun çok çok pis kasıyor. Gördüğünüz gibi ben oynayamıyorum. Yani telefon ısındığında baya bir oyun kasıyor. Zaten hemen bitecek gibi duruyor. Ben bir el daha atarım ama. Ben oynayamıyorum arkadaşlar. Abimin kanalı da var. Onun ismi de Yusuf Efe Saraç arkadaşlar. Yazıyoruz. Ben bir arkadaşlar
Kill! Reloading!
Great! You're about to win!
gördüğünüz gibi Allah'tan bir kiralık burada.
The blue team is heading to a perfect win!
Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben oynayamıyorum. Yani hemen bitti arkadaşlar maç. Bomba atmama bile gerek yok, aldılar.
Blue team victory!
Şöyle bir öpücük atalım arkadaşlar. Yani arkadaşlar buradan Barış abiye de selamlar olsun, selam. Bir kilim var arkadaşlar. Onlardan da var ama benimki en kötüsü arkadaşlar. Oynayamıyorum. Diğer hesabımda olsam oynarım da bunda oynayamıyorum arkadaşlar. Bir hesabım daha var kırk beş seviyelik. Royal Pass'ın düşmanında. Bunlar yüksek Allah'tan arkadaşlar, gördüğünüz gibi akrep geldi. Bir el daha atalım mı? Sonraki videoda mı atalım diyorsunuz. Kutumuzu şu C'ye açacağım da. Tabi bunlar hiç bende yok arkadaşlar.
Arkadaşlar artık yani malzemeler sandığı da değiştirmeleri lazım. Gördüğünüz gibi yirmi dokuz var. Bunlar bende çıkmıştı arkadaşlar. Şuradan bir tane daha harcayalım. Geçe basacağım arkadaşlar. Kötü çıkacağından eminim. Yani bir tane daha açtığımız zaman zaten şu oluyor. Hemen açalım. Geç. Paraşüt geldi, Allah'tan paraşüt iyi. Hemen şuna bir tıklıyoruz arkadaşlar. Hadi. Gelmiyor arkadaşlar. Çok şükür. Gördüğünüz gibi. Benim en şu kıyafet istediğim ya da paraşüt olabilir. Açtım. Kıyafet geldi. Bu geldi arkadaşlar. Altlarda da mı var? Aynen. Buralarda da varmış. Maske gelse iyiydi arkadaşlar. Bu geldi yani. Sevmem arkadaşlar bunu, bu kıyafeti. Kalsın. Dursun yani arkadaşlar. Bundan da bir açalım. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.